Merhaba gençler. Şimdi bugün sizinle turizm konusuna değineceğiz. Turizm nedir? Aslında kendi yaşadığınız yerden başka bir yere gezip görmeye gittiğiniz zaman bunun adı turizm oluyor. Turizm ülke içi de olabilir, ülke dışı da olabilir. Hiç fark etmez. Denize girmeye gidebilirsiniz. Şifa bulmak için sıcak kaplıcalara gidebilirsiniz. Sağlık turizmi mesela. Kayak yapmaya Uludağ ya da farklı bir ülkeye gidebilirsiniz. Hiç fark etmez. <clears throat> Tarihi yerleri ya da doğal güzellikleri gezip görmeye gidebilirsiniz. Ya da herhangi bir spor dalı yapmak için mesela işte rafting yapmak için Karadeniz'e gidebilirsiniz. Ya da paraşütle atlamak için Uçmakdere'ye ya da işte Fethiye'ye gidebilirsiniz gibi. Bunların hepsine biz turizm diyoruz. Turizm, tamam, biz insanlar için çok önemli. Ülkeleri gezip görüyoruz, yeni yerler keşfediyoruz, ruhumuzu doyuruyoruz. Ama ülkeler için de önemli turizm. Birazdan ülkeler için neden önemli, ne getirir onlara bakacağız. Siz bir yere gittiğiniz zaman turizm amaçlı, orada turist oluyorsunuz. Kendi ülkenizin içerisinde bir yere giderseniz yerli turist, eğer ülke dışında bir yere giderseniz de yabancı turist oluyorsunuz. Peki yabancı turist bir ülkeye giderse o ülkeye ne götürür? Para götürür değil mi? Şimdi düşünün ki biz buradan nereye gidelim? İtalya'ya gidelim mesela. İtalya'ya gittik. Oradan meşhur olan şeylerini almak istiyoruz ailemize hediye etmek için. Alırken bunları para vereceğiz değil mi? Türk lirası vereceğiz mesela. Kendi paramızı vereceğiz. Ve biz o ülkeye para kazandırmış olacak. Ya da bizim ülkemize gelsin biri diyelim. Mesela nereye gelsin? Kapadokya'ya gelsinler. Kapadokya'ya gelip balona binecekler, otellerde kalacaklar, işte eşe dosta hediye alacaklar, önemli yiyecek içeceğimiz varsa bunlardan alacaklar. Yani sonuç olarak ülkemize kendi paralarını bırakacaklar. Mesela atıyorum euro ya da dolar ya da başka bir ülkeden geliyorsa farklı bir para birimi, hiç fark etmez. Yabancı ülkelerin para birimine biz döviz diyoruz. Yani turistler ülkeye döviz bırakacaklar. Döviz de her ülke için çok önemli bir şey. Ülkenin ekonomisine katkı sağlar. Yani turizm ülkenin ekonomisine katkı sağlayan bir bacasız sanayiymiş. Neden bacasız sanayi diyorlar? Bir fabrikası yok, üretim yok ama insanlar kendileri geliyor ve bir şeyler alıyor, harcama yapıyor. Doğal olarak para kazandırıyor ülkeye. Bu yüzden de bacasız sanayi olarak da adlandırılıyor.
Bakın mesela burada yerli halk ne yapıyor? Tezgahlar açıyor ve turistler gelip onlardan bir şeyler alıyor. Ünlü şeylerden alıyor. Ve yerli halk da bu şekilde para kazanmış oluyor. Ve oradaki ticari canlılık sağlanıyor. Şimdi şöyle düşünün. Turistler geldi buradan satıcılardan bir şeyler aldı. Bu satıcıların da parası olursa gidip başka bir yerlerden başka bir şeyler alabilirler, değil mi? O zaman ticaret yani al-sat canlanır. Bu yüzden çok önemli. Kültürel etkileşim gerçekleşir. Mesela farklı farklı insanlar, işte Alman biri ya da işte Çinli biri geliyor ülkemizde. Biz onlardan bir şeyler öğreniyoruz. Onlar bizden bir şeyler öğreniyor. Ve kültürler tanışmış oluyor. Mesela bir tane ünlü Twitter fenomeni var. Türkiye'ye dair bütün her şeyi biliyor, bir Türkmüş gibi. Hatta bu yüzden onunla şey yapılmıştı. Çin'le dostluklarımızı geliştirdiği için ona bir ödül gibi bir şey verilmişti. Bakın burada da bir gelin alınmış. Büyük ihtimalle erkek tarafı Türk, kız tarafı yabancı. Sonuç olarak böyle böyle farklı kültürler birbirleriyle dostluklarını geliştirmiş oluyor. Yani turizm ülkemize döviz sokuyor, bacasız sanayi diyoruz. Kültürel etkileşim olarak da önemli. Mesela diyelim ki bizim taksicilerimiz var değil mi? Bazı taksiciler, hepsi için demiyorum bunu tabii ki de. Bazı taksiciler turistlerden daha fazla para alıyor ya da dolandırarak götürüyor. Bu çok olumsuz bir örnek. Bizim ülkemizi çok güzel tanıtmamız lazım. Misafirperverliğimiz buradan belli olur bizim. Yani biz bir turiste ne kadar iyi davranırsak o da ülkesine gittiğinde bizleri o kadar güzel anlatır. Yani insanların gözündeki ya Türkler çok misafirperver, Türkler çok iyi insanlar, ben nereye gittiysem iyi karşılandım gibi kelimeler duymak için turistlere her zaman iyi davranmalıyız. Ya iyi davranmaktan kastım aslında hakkıyla davranmalıyız. Yani neden onlardan fazla para alalım ki? Bir su 2 liraysa onlara da 2 liraya satmalıyız. Yani onların paraları çok değerli, Türk lirasına çevirdiğimizde daha çok oluyor diye düşünüp onlardan farklı para falan almaya çalışmamalıyız. Şimdi bakalım mesela nerelere gidebilirler? Divriği Ulu Cami, Nemrut, Kapadokya, Hattuşaş, bunlar dikkat ettiniz mi? Saydıklarım hepsi UNESCO tarafından koruma altına alınan yerlerden.
Böylelikle turist çektiği için buralar koruma altına alınıyor ve ortak miras ögesi olarak sayılıyor. Yani biz de bunlara daha fazla değer vermiş oluyoruz. Düşünsenize kimse buralara gidip görmese, hiç kimsenin umurunda olmasa harabeye döner bakılmamaktan, değil mi? O yüzden turistlerin gelmesi bu açıdan da çok çok önemli oluyor gençler. Zaten bunları ayrı ayrı anlatmıyorum size. Çünkü biz sizinle ikinci ünitede hepsini teker teker ayrıntılı bir biçimde görmüştük. Evet gençler, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.